Kadın genital organları dış genital organlar ve iç genital organlar olarak iki bölümde incelenir. Kadın dış genital organlarına vulva adı da verilir. Kadın dış genital organları mons pubis, labium majus pudendi, labium minus pudendi, vestibulum vagina, clitoris, bulbus vestibuli, glandula vestibularis major'dur. İç genital organlarımız ise vagina, uterus, tuba uterinalar ve ovaryumlardan oluşur. Mons pubis, deri altı yağ dokusunun simfizis pubis'in üst tarafında yaptığı kabarıklıktır. Puberte sonrasında bu bölgede pubes adı verilen kıllar görülür. Labium majus pudendi, vulvanın her iki tarafında yer alan deri katlantılarıdır. Uterusun ligamentlerinden ligamentum teres uteri buraya tutunur. Sağ ve sol labium majus pudendiler önde birleşerek commissura labiorum anterioru, arkada birleşerek commissura labiorum posterioru oluştururlar. Labium majus pudendiler arasında kalan aralığa ise rima pudendi adı verilir. Labium minus pudendi, labium majuslerin iç tarafında yer alan deri katlantılarıdır. İki labium minus pudendi arasında vestibulum vagina yer alır ve buraya ostium uretra externum ve ostium vagina açılır. Klitoris, labium majusların ön tarafta birleştiği commissura labiorum anterior altında yerleşmiş erektir bir yapıdır. Penisin corpus cavernosumlarının kadındaki homoloğudur. Ligamentum fundiforme clitoridis ve ligamentum suspensorium clitoridis dediğimiz ligamentleri vardır ki burada ligamentum suspensorium clitoridis görülmektedir. İki crus clitoridis bulunur ve cruslar ramus ischiopubicus'a tutunurlar. Yapı olarak erkekteki corpus cavernosum'a benzerdirler. Crus clitoridislerin birleştiği yere corpus clitoridis adı verilir ve corpus clitoridis'in serbest ucuna ise glans clitoridis adı verilir. Labium minus pudendi'nin glans clitoridis üzerinde oluşturduğu katlantıya preputium clitoridis ismi verilir. Vestibulum vagina iki labium minus pudendi arasındaki bölgedir. Ostium vagina ve ostium uretra externum buraya açılır. Glandula vestibularis major'un salgısı vestibulum vagina'ya açılır. Vaginanın dış açıklığını kısmi olarak kapatan zara himen adı verilir ki himen perde anlamına gelir. Ostium vaginayı kısmen kapatan bir mukoza plikasıdır. Vagina ile vestibulum vagina arasında bulunur. Başka bir maketten kadın dış genital organlara bakalım. Burada gördüğümüz yapı labium majus pudendi. Labium majus pudendi'nin ön tarafta birleşmesiyle oluşan commissura labiorum anterioru ve commissura labiorum posterioru görmekteyiz. Labium majus pudendilerin iç tarafında yer alan labium minus pudendileri görmekteyiz. Labium minus pudendiler arasında kalan bu bölüme vestibulum vagina adı verilmekteydi.
Gene maketimizde glans klitoridisi, corpus clitoridisi ve onu asan ligamentum suspensorium clitoridisi görmekteyiz. Vena dorsalis profunda clitoridis, ostium vagina, ostium uretra externum, labium minus pudendi, labium majus pudendi görülmekte. Bulbus vestibuli, vestibulum vagina'nın iki tarafında yer alan bir çift erektil dokudur. Corpus spongiosum penisin kadındaki homoloğudur. Bulbus vestibuli'nin üzerinde musculus bulbospongiosus isimli kasımız yer almaktadır. Glandula vestibularis major, bulbus vestibularin altında yerleşmiş bir çift bezdir. Duktusları vagina açıklığının iki yan tarafına açılır. Seksüel stimülasyon sonucunda yaptıkları salgı koitus sırasında penisin vaginaya girişini kolaylaştırır. Kadın iç genital organlardan vaginaya bakalım. Yaklaşık yedi dokuz santimetre uzunluğunda kas ve membrandan oluşan bir yapıdır. Üretra ve mesanenin arka tarafında rektumun ön kısmında yerleşir. Kadın üretrasını, mesaneyi ve arkada yerleşmiş olan rektumu görmekteyiz. Uterusun serviksi ile vestibulum vagina arasında uzanır. Vestibulum vaginaya açıldığı ağız kısmına ostium vagina denir. Serviks vagina içerisine doğru uzanır ve serviks ile vagina arasında fornix vagina adı verilen çıkmazlar oluşur. Bu çıkmazlardan önde olana pars anterior, arkada olana pars posterior, yanlarda olana ise pars lateralis adı verilir. Pars posterior fornix vaginanın en derin bölümüdür ve semenin burada birikmesinden dolayı receptaculum seminalis adıyla da bilinir. Excavatio recto uterina fornix vaginanın pars posterior'un arkasında yerleşmiştir. Vaginanın arterleri arteria vaginalis ki arteria iliaca interna'dan gelen bir daldır ve büyük kısmını besler. Gene arteria uterina'dan gelen dallar üst kısmının beslenmesini sağlar. Ayrıca arteria rectalis media ve arteria pudenda interna'dan da dallar alır. Venler mukoza içerisinde plexus vaginalis'i oluşturur. Plexus venosus uteri ile bağlantılıdır ki bu plexus da vena iliaca interna'ya direne olur. Fornix vaginanın pars posterior kısmından iğne yardımı ile excavatio recto uterina'ya Douglas çıkmazına girerek sıvı örneği alınması işlemine kuldosentez adı verilir ki özellikle ektopik gebelik, pelvisin inflamatuar hastalıkları gibi durumların tanısında buradan alınan sıvının değerlendirilmesi önemlidir. Uterus pelvis boşluğunda mesane ile rektum arasında mesanenin üzerine yerleşmiş bir şekilde bulunur. Normalde uterus anteversiyon ve antefleksiyon pozisyonundadır. Anteversiyon uterusun vagina ile yapmış olduğu açıya, antefleksiyon ise uterusun cervix uteri ile yapmış olduğu açıya verilen isimdir. Uterus duvarının üç tabakası vardır. En içte gördüğümüz tabakaya endometrium ki tunica mucosa da denir.
Ortada gördüğümüz kas tabakasına myometrium veya tunica muscularis adı verilir. En dışta gördüğümüz kısmı ise perimetrium, tunica serosa adı verilmektedir. Endometrium hormonal etkiyle kalınlaşır, damar ve bez yapıları gelişir ve blastositin yerleşmesi ve gelişmesi için uygun ortamı sağlar. Fertilizasyon olmadığı takdirde endometriumun iç kısmı dökülerek bir miktar kanla birlikte vagina yolu ile dışarıya atılır. Bu duruma menstruasyon denir. Endometriumun gelişmesi ve daha sonra dökülmesi döngüsüne ise menstrual siklus adı verilir ki sağlıklı bir kadında bu döngü yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz günde bir tekrarlanır. Uterusun iki yüzü vardır. Mesaneye komşu olan bu yüzüne facies vesicalis veya facies anterior, bağırsaklarla komşu olan bu yüzüne ise facies posterior veya facies intestinalis adı verilir. Uterus yapı ve fonksiyon bakımından corpus uteri ve cervix uteri olmak üzere ana iki bölümden oluşur. Corpus uteri, uterusun üst iki bölü üçlük kısmıdır. Tuba uterinaların bağlandığı yerin yukarısında kalan kısmına fundus uteri adı verilir. Uterusun corpus uterinin içindeki boşluğa cavitas uteri, corpus uteri ile cervix uteri arasındaki dar olan kısma da isthmus uteri denir. Cervix uteri, uterusun bir bölü üçlük alt kısmıdır. Isthmus uteri ile vagina arasındaki bölümdür. Cervix'in bir kısmı vagina içerisine doğru uzanır. Vagina içerisine doğru uzanan bu bölümüne portio vaginalis cervicis adı verilir. Daha yukarıda kalan kısmına ise portio supravaginalis cervicis denir. Cervix uterinin içerisindeki bu bölüme canalis cervicis uteri adı verilir ve canalis cervicis uterinin vaginaya açılan ağzına ostium uteri denir. Ostium uterinin üzerinde gördüğümüz kısma labium anterius, altında gördüğümüz kısma ise labium posterius denir. Uterusun ligamentlerine bakacak olursak, fundus uteri'de tuba uterinaların başladığı yerin ön kısmından tutunan ve labium majus pudendelere doğru uzanan canalis inguinalis'ten geçen ligamentimiz ligamentum teres uteri'dir. Ligamentum latum uteri iki yapraklı peritonun oluşturduğu bir ligamenttir. Uterusu isthmus'un alt kısmına kadar sarar, yanlarda pelvisin lateral duvarına tutunur. Şurada görmüş olduğumuz elimle tuttuğum ligamente verilen isimdir. Ligamentum latum uteri. Üst tarafta fundustan laterale doğru devam ederek ligamentum teres uterileri, tuba uterinaları sarar. Ligamentum latum uterinin iki yaprağı arasında ligamentum teres uteri, tuba uterina, ovarium, ligamentum suspensorium ovari, ligamentum ovari proprium, uterusun damarları ve sinirleri ve üreter bulunur. Ligamentum latum uterinin uterusa yakın olan bölümüne mesometrium, tuba uterina'ya yakın olan bölümüne mesosalpinx, ovaryuma yakın olan bölümüne mesoovarium denilir. Uterusun arterine bakacak olursak, arteria uterina ana arteridir ve arteria uterina'nın üreteri çaprazlamasına dikkat etmek gerekir. Uterusun çevresinde plexus venosus uteri oluşur ve bu vena uterina'yı oluşturur. Vena iliaca interna'ya direne olur. Tuba uterina salpinx, uterusun cornu uteri adı verilen çıkıntılarından başlar ve pelvis lateral duvarına doğru uzanır. Tuba uterina'nın lümeni ovaryum yakınında periton boşluğu içerisine açılır. Bu açıklığa ostium abdominale tuba uterina adı verilir. Tuba uterina'nın üç bölümü vardır. Birinci bölüm isthmus tuba uterina, uterustan sonra gelen bölümüdür. Uterus duvarı içindeki kısmına ise pars uterina adı verilir. İkinci bölümü ampulla tuba uterina'dır. Isthmus tuba uterina'dan sonra genişleyen bölümüdür. En uzun ve lümeni en geniş bölüm burasıdır. Fertilizasyon genellikle bu bölümde olur. Infundibulum tuba uterina, tuba uterina'nın distal ucudur. Infundibulumun küçük uzantılarına fimbria tuba uterina adı verilir. Fimbrialardan bir tanesi diğerlerinden daha büyüktür ve ovaryuma tutunur. Bu fimbriaya ise fimbria ovarica adı verilir. Tuba uterina, arteria uterina ve arteria ovaricalardan arteriyel beslenmesini sağlar. Venlerini vena ovarica ve plexus venosus uteri'ye drene eder. Ovaryumlar pelvis lateral duvarında fossa ovarica'ya yerleşmişlerdir. Testisin kadındaki homoloğudur. Ligamentum latum uterinin arka tarafına mesoovarium aracılığı ile tutunurlar. Ovaryumların yüzeyi ergenlik dönemine kadar periton ile kaplı olup ergenlik ile birlikte periton vasfını kaybeder. Ligamentum ovari proprium aracılığı ile uterusa tutunur. Ovaryumun damar ve sinirlerinin geldiği yapıya ligamentum suspensorium ovari denir. Ovaryum oosit yapımından sorumludur. Ovülasyonda periton boşluğuna çıkan oosit fimbria tuba uterinalar tarafından yakalanarak tuba uterina içerisine alınır. Ovaryumun arteriyel beslenmesi aorta abdominalis'in dalı olan arteria ovaricalar tarafından yapılır. Venleri plexus pampiniformis'i oluşturur ve vena ovarica'yı direne olurlar. Vena ovarica sağ tarafta vena cava inferiora, solda ise vena renalis sinistra'ya direne olur. Uterusun önünde ve arkasında oluşan çıkmazlara bakalım. Uterusun facies intestinalisini örten periton, arka aşağıda vaginanın arka yüzünün üst bölümünde örttükten sonra rektuma geçerek rektum ile uterus arasında bir çıkmaz oluşturur. Bu çıkmaza excavatio rectouterina veya Douglas çıkmazı denir.
Bu çıkmazı oluşturan plikaya da plica rectouterina denilir. Uterus ile rektum arasında oluşan excavatio rectouterina'yı görmekteyiz. Douglas çıkmazının yan taraflarında plica rectouterinalar görülmekte. Uterusun facies vesicalisini saran periton, mesanenin üst yüzüne atlar ve mesane ile uterus arasında excavatio vesicouterina denilen çıkmazı oluşturur.